Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte herkesin ama herkesin evini soyacağız.
Evet.
Yep bu.
Durun lan, beni bekleyin, ismimi yazayım.
Daha yazmana gerek yok.
Ben yazdım ama Elif'i yazdım.
Arkadaşlar şimdi
YouTuber'imiz Elif şu an ortada duruyor. Çekiliş yapalım. YouTuber'imiz Elif ortamızda duruyor.
Happy birthday to you man. Arkadaşlar
Çok tatlı bir kız yapmışsın.
Arkadaşlar Lina'nın yaptığı mandalina şey var ya, onun gerçeğini ben biliyorum, size söylesem biraz değişik olur. Elif gönder ve pembiş.
Bu arada arkadaşlar Elif'in ismi Elif Sep Aldan çizgi 3.
Bunu
Peki Mustafa'nın ismi Usna 999. Benim ismim birazcık karışık. O yüzden
o yüzden ezberleyemedik. Herkes boyunu küçültsün. Ev soyma operasyonu.
arkadaşlar.
Herkes alacağı malzemeleri alsın.
Hadi lan.
Herkes alacağı malzemeleri alsın.
Ben merdiven alacağım.
Arkadaşlar ben bu ne?
Elif Su. Sen yatak al.
Tamam ben
Ben de bomba aldım.
Oğlum bu girmiyor.
Ben alayım mı seninkini?
Sen bana ver. Al ama sen bana ver. Al.
Merdiven miydi?
Bana ver bana. Evet.
arkadaşlar bence hepimiz aynı eşyaları alalım.
Okey.
Niye mi? Çünkü bir şey olabilir her an.
Evet, herkes eşyaları alsın bence de.
Oğlum ama benimki girmiyor.
Bir de şey para alın, niye mi? Yok, parayı almamız gerek yok.
Tamam, ben sana veririm.
Zaten bankadan para alıyoruz.
Aa, hayır. <laughs> Dur patlatayım bari.
Aldım.
Arkadaşlar yanlışlıkla patlattım ben.
Oğlum yatak al, yatak yatak.
Ay yatak.
Arkadaşlar ben bir de şey aldım, bir şey aldım. Sizi turalleyeceğim şimdi, bakın ne yapacağız, ne yapacağız.
Elif birbirlerimizi troll.
Aa, ben al. Oğlum kaçın. Bizi yere düşürecek. Kaç kaç Elif. Elif kaç. Elif Elif Elif. Elif Elif. Deniz beni oraya gel. Lan bu bana geliyor. Lan.
Arkadaşlar biz bir şu karmaşayı kapatalım, geliyoruz. Arkadaşlar ben de 11'de geldim.
Geldim.
Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum.
Ben de geldim.
Yatağı ver.
Mustafa dur.
Abuzettin kıllı bacak.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar planımızı yapıyoruz. Mustafa arkaya geçeceksin sen.
Yatağı ver lan bana.
Tamam vereceğim.
Abuzettin kıllı bacak.
Verilmiyor. Elif Su sen Mustafa'ya yatağı versen.
Abuzettin kıllı bacak.
<gasps> Evi sildi arkadaşlar.
Çıl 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 çıl.
Gel şuna gidelim.
Abuzettin kıllı
Şuna gidelim gel.
Elif Su sus.
bacak. Tamam, özür dilerim arkadaşlar.
Hadi lan birisi bana yatağını versin.
Elif Su sen yatağı ver.
Kanka.
Mustafa sen arkada duracaktın.
Mustafa al yatağını. Al şunu.
Ne oldu?
Verdim. Söyleme canım.
Aldım ben hadi. Neredesin?
Arkadaşlar arkadan gireceğiz. Gelin.
Oğlum arkadan kapı var zaten.
Aa, siz neredesiniz?
Oğlum arkadan kapı var.
Kapı kapalı. Kapı kapalı lan.
Yok. Biz güçlüyüz ya. Gücümüz olmadığı için. Ben girdim hadi.
Ben de gittim.
Ben de girdim. Arkadaşlar siz burada durun tamam mı? Ben gireceğim. Birisi bakın siz gelmeyin. Birisi varsa ben size söyleyeceğim. Yoksa hepimiz birden yakala.
Aa! Kim patladı?
Elif yapma yapma bak.
Girdim mi Elif?
Yakalanırsak görürsün.
Elif ben girsem ya.
Adam öldü.
Dur arkadaşlar ben boyumu büyüteceğim biraz. Çünkü giremiyorum yoksa.
Açın kapıyı.
Aa şöyle şöyle girilebiliyor ver.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bekle. Bekle kız.
Ben çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Nereye gittin?
Arayacağım için maalesef ki.
Şurada. Bura mı? Bura mı kız?
Evet oraya gir.
Şimdi Allah belamı versin.
Ben Elif seni gördüm.
Ben seni göremedim.
Bekleyin gerizekalılar.
Tuvaletin içindeyim lavaboda.
Arkadaşlar
Gerizekalılar bekleyin lan.
sana adına soran olmadı aşkım.
Sakın iptal etme yatağı.
İptal ettim.
Lan!
Çünkü olmuyor lan şey.
Oğlum
Mustafa sen bekleyeceksin, mecbursun.
bana eşyalarını ya da verme verme.
Elif lavaboya gel.
Vermiyorum lan. Tamam geleceğim. Mustafa sen benden sonra geleceksin ben girirsen.
Hadi Elif.
Hadi Mustafa gel.
Lan.
Mustafa yakalanacağız hadi. Ya vallahi seni bildiği gibi yapsın Mustafa. Koşun lan hadi.
Koş.
Arkadaşlar burada dikkatli olmamız lazım, yatakta yatmıyor. Arkadaşlar ben parayı size vereceğim bir daha, haberiniz olsun.
Koşun lan.
Money money yapacağız.
Paraları aldım. Money money money. Arkadaşlar ben size vereceğim, ben size vereceğim.
Ben. Ben patlattım.
Arkadaşlar evin dışına çıkın arkadaşlar.
Ben çıktım ki bile.
Ben de çıkamam lan.
Ben de çıktım. Elif su al. Vereyim. Elif su al. Aldın mı?
Money money aldım.
Ben almadım.
Mustafa. Allah.
Money money
Mani.
Lan bırak.
money. Kiss the family.
Lan bana niye vermiyorsun geri?
Vereceğim.
Lan bana verme diyorsun.
Sen çok bağırıyorsun ama.
Bana vermedi ama bu.
Çok bağırıyorsun.
Bana ver.
Ya dur vereceğim.
Money money money. Kiss the family.
Al.
Hey papi store. Söktür söktür paraları söktür söktür söktür.
Şeker paralar.
Arkadaşlar biz şimdi sıradaki eve geçiyoruz. Masal. Arkadaşlar masal evde olduğu için ben gizlice buradan gideceğim.
Masal kim masal? Masal. Birisi Uğur Böceği.
No 18'e gelin.
Tamam.
Arkadaşlar telsizle konuşuyor. Dikkat dikkat 18'e gelin.
No. Lan! Vur beni, vur beni.
Evet ben de gördüm onu.
<laughs>
Çocuk mal. Elif geldim. Elif neredesin?
Ben garajdan gideceğim arkadaşlar.
Elif beni beklemedin.
Neredesiniz lan Allah?
Ben garajdan girmeye çalışıyorum ama maalesef ki kafam sığmıyor.
Ben geldim.
Sığmıyor.
Elif girme bak.
Ben kaldım. Ben kaldım.
Ben giriyorum valla.
Aa, ben girdim.
Tünele.
Ben girdim.
Lan oğlum bu yatak boş.
Ben girdim.
Ben giremedim.
Elif benimkinden gir çabuk.
Girdim.
Bozak.
Mustafa biz girdik.
Kız gerizekalılar.
Mustafa.
Niye sildiniz?
Elif su neden giriyorsun? Arkadaşlar zırt oldu.
Ay Elif ben çıkamıyorum.
Ne?
Ben çıkamıyorum.
Ya bak seni evden...
La. İşte bize çık. Oğlum hadi lan bir tane yatak.
Ben çıkamıyorum.
Arkadaşlar bedavadan ev açık girebilirsiniz.
Hani hangisinde? Hangisi?
İşte şu an girdi. Ev açık.
Aa evet.
Evde birisi var mı?
Arkadaşlar ben girdim bile.
Lan ev açık değil yalancı.
Nerede? Yukarıda birisi var mı?
La, biz ona girmiyoruz ki.
Neye giriyorsunuz lan?
Biz buna giriyoruz.
Lan.
Elif nerede?
Masal.
Lan bekle bekle.
Ben arkadaşlar soydum bile, bay bay.
Elif neredesin?
Para üstünü bize ver.
Para bizde şoför. Dur arkadaşlar. Para. <laughs> Bakın bu ev sahibi ve ev sahibine yaptığım şeye bakın.
Bana ver bana da ver kız.
Para vereceğim para.
Bana da ver.
Ya arkadaşlar ya.
Ama hepsini sen soyuyorsun.
Para bizde.
Çünkü gelmiyorsunuz, ne yapayım?
Para bizde.
Ya bana da verin ya.
Ne vereceğim?
Para
Al.
Verin.
bizde.
Arkadaşlar paraları bölüşüyoruz. Bir haksızlık yok.
Para bizde.
Değil mi?
Para bizde.
Şifret bizde.
Bizde. Sizde ne var?
Hadi lan bizi.
Bok var.
Lan.
Arkadaşlar Nengiz'e gelin.
Nengiz kim lan?
Cengiz mi?
Nargiz alttan çizgi 551. Tam bu.
Nergis kim? Nagihan.
Bak Elif sen evin önünde olacaksın. Mustafa sen evin arkasında olacaksın. Ondan sonra
Para bizde. Şöhret bizde.
teşekkürler Mustafa'cığım.
Nagihan.
Arkadaşlar bu evden evin arkasına girmek yani çok zor. Abi mal mısınız? Lan mal mısınız? Neye giriyorsun?
Şu adam geldi, şu adamı öldürün. Öldür çabuk onu.
Elif ben sana kapıyı... Mustafa gelin gel.
Pislik.
Evin
Aa, evde birisi var lan, beni bağlayacak.
gelin gelin gelin. Durun bir şey yapacağım. Dur. Olmuyor değil mi? Hadi yatak yapın, evi boş boş.
Lan.
Ne?
Ne?
Lan. Ev sahibi geldi demeyin bana. Lan hadi yatak yapın.
Evde sahip var.
Lan yap.
Ne bu?
Mustafa da girdin mi?
Lan oğlum giremiyorum oğlum. Oğlum bu ne lan?
Lan girdin ya, kafan bak burada, gel kafanda zıplayayım.
Giremiyorum giremiyorum.
Arkadaşlar ben giremedim.
Oh arkadaşlar ben kafasına zor. Elif bak.
Arkadaşlar evin sahibi burada bu arada. Hayır.
Emin misin?
Şaka şaka burada değil.
Lan oğlum bu girmiyor.
Ulan zıpla.
Para bizde, şöhret bizde.
Zıplıyorum olmuyor.
Ana arkadaşlar Mustafa zırt oldu. La beni burada tek bıraktınız bakın.
Elif ben
Arkadaşlar bakın üzülüyorum. Ben burayım
Ben de çekip geri giriyorum. Geri geliyorum yani.
sen de doğru düzgün yere koyalım Mustafa ya.
Yani gerçekten oraya koyulur mu?
Ama benim bildiğim.
Lan televizyon olduğunu nereden bileydim lan ben?
Ay ben de televizyona
La herkes neden burada? Arkadaşlar bu kadar yanlış yerden
Çabuk banka.
Gerizekalılar beni gör.
gidiyor.
Neredesin?
Elif evi soymadı da bu sefer Mustafa'yı bekleyek. Tamam mı?
Elif ben lavaboya gidiyorum.
Lan evin sahibi televizyonuna. Arkadaşlar ananı sikeyim.
Ben bankayı soyuyorum bile çok.
Hayır.
Lan ananı sikeyim geliyor.
Ha.
Lan ananı sikeyim geliyor.
Ben aldım Elif, hayırdır?
Ananı sikeyim geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan çık lan.
Mustafa biz evden çıktık. Biz evden çıktık.
Oğlum para.
Aldık. Gel biz sana vereceğiz.
Şöhret bizde nerede lan?
Ne? Oğlum biz evden çıktık.
Nasıl?
Biz evden çıktık direkt.
Evet.
Ne desin?
La buraya gelsenize.
Mustafa gel buradayız.
Ben neden buradayım?
Tamam.
Elif.
No 23.
23.
Ha, Mustafa gel vereyim. Al.
Ver kız para.
Bana da ver.
Para bizde.
Ya Elif dur bir yerinde.
Dur ben de para alacağım.
Ne yapayım?
Para bizde.
Yakla. Giriyorum lan.
Arkadaşlar hızlı olun, bakın yatağı silmiyor.
Lan buna girmiyor.
Ben girdim.
Hadi lan.
Oğlum evinden mi anladı gerizekalılar?
Oğlum ben o zaman hemen soyayım, hemen ben size veririm, tamam mı?
Gerizekalılar evden banladı.
Elif son bir şey varsa.
Çıktım.
Oo.
Ya niye banladı?
Para bizde aldım.
Elif aldın mı?
Ben çıkıp geri giriyorum ha.
Mustafa gel Mustafa.
Evi yok ettim.
Ben çıkıp geri giriyorum kardeşim.
Arkadaşlar kıza yaptığımız şey.
Kadının yüzüne atak hadi.
Para bizde,
Para bizde, şöhret bizde, bizde ne var?
bizde. Ha.
Oğlum o kasadaki paralar geri, geri geliyor. Dur bize söz diyor arkadaşlar para.
Elif hatırlıyor musun? Biz yeni bir oyun oynadık. Kadın bizi küfür ediyordu. Elif şarjı bitti.
Salaklar dedi.
Elif şarjı bitti telefonu.
Arkadaşlar biz dur olduk.
Ya.
Adını soran olmadı.
Ya öf ya. Ben şimdi neyle oynayacağım?
Biz ne bilelim değil mi?
Ne güzel oyun oynadık. Zor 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 gel.
Lan yangın oluyor, yangın yangın gel lan.
Yandı. Nedir?
Arkadaşlar bana diyor ki alo polis var. La mal mısın benim böyle mi korkutacağım?
Lan ben de bunu evim
Videodayız canım diyeceğim arkadaşlar çünkü videodayız. Videodayız canım.
gitti ki canım.
Ay kıyamam.
Oğlum hadi gelin bak. Şunu soyalım.
Evet.
Arkadaşlar ya ben çıktım oğlum ya. Telefonu.
Evini yangından koruyalım hadi.
Boş ver evi soyalım da zaten evini silmek zorunda kalacak.
Yakın.
Uyuyorum arkadaşlar. <laughs> Mustafa çekilsene iyi olur çünkü girin.
Elif videonun süresi bitiyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Öbür videoda yine trolleyeceğiz. Hepinize görüşürüz. Goodbye. See you. Good afternoon. Hadi abone olup like atmayı unutmayın.
İyi günler.
Görüşürüz.